Efendim herkese merhabalar. Ben Harun Özdemir, Retro Yayıncılık Ortaokul Eğitim Koordinatörü. iki bin yirmi beş L G S'yi yeni atlattığımız bu süreçte iki bin yirmi altı L G S'de bizleri neler bekliyor? İşte bununla alakalı sizlere ufak bir bilgilendirme yapacağım. Daha önce sizler için hazırlamış olduğumuz matematik, Türkçe, fen bilimleri ve inkılap tarihi ve Atatürkçülük kitaplarına ek olarak din kültürü ve ahlak bilgisi, İngilizce ve paragraf kitaplarını sizlerin beğenisine sunuyoruz. Senenin başında kullanabileceğiniz Ajandam soru bankaları ile ilk başta bilginizi arttırmak için kazanım soruları çözebilir, ardından ise yeni nesil sorulara iyice aşina olabilmek için beceri temelli soruları çözebilirsiniz. Kitabımız Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu taslak çerçeve programına uygun bir şekilde hazırlanmış olup hafta hafta ilerleyen bölümler ve bu bölümler içerisinde haftalık işleyeceğiniz konularla ilgili kazanım ve yeni nesil sorular bulunmaktadır. Bu haftalar içerisinde işleyeceğiniz konularla alakalı hem kazanım soruları hem de yeni nesile geçiş sorularıyla Ajandam Soru Bankası iki bin yirmi altı L G S'de de retronun tarzını, retronun rüzgarını sınava yansıtmanızı bekliyoruz. Ajandam Soru Bankası serimizin içerisinde bulunan yedi kitabın tamamı da video çözümlü. Bu bölümlerin içerisinde bulunan soruların cevaplarına ve video çözümlerine bölümün ilk sayfasındaki Q R koddan ulaşabilirsiniz. Ajandam Soru Bankası serimizin içerisinde bulunan yedi kitabın tamamı da akıllı tahta uyumludur. Serimizde bulunan yedi kitabın tamamını çözdüğünüzde hem kazanım hem de yeni nesil geçiş sorularında ustalaşacak üst düzey beceri temelli sorulara hazır hale gelmiş olacaksınız. L G S iki bin yirmi altıda retro rüzgarını, yani retro tarzını, L G S tarzını yakalayıp sınava tarzınızı yansıtın.